Arkadaşlar, Android Game'e hoş geldiniz. Ben Deniz. Bugün sizlerle yeni bölümde daha birlikteyiz. Bugün sizlerle Nebulous oynuyoruz. Yine Nebulous'un ikinci bölümüyle birlikteyiz. Nebulous'a başlıyoruz. Yine Nebulous'a başlayalım. Böyle bir yerde başladık. Hemen. Evet, kırmızı takımımız bu sefer yeşil takım birinci. Böyle güzel bir noktada başladık. Hemen yavaştan büyüyelim. EDC var. Evet. Büyüyelim yavaştan. Şöyle hafiften başlayalım. Vay. Bizden mi şu? Oo, Lucky Fur. Hop şöyle. Bu niye yemiyor bu beni? Ruh hastası mı bu? Yedi. Oo abi baksanıza. 4 tane mi ne yeşil var ya. Ben bu map'te oynamam kardeşim. Ben bu map'te oynamam. Yeni map bulun bana. Ha, böyle map bulun. Ha, işte her zamanki gibi. Oh be, dur dur dur. Gidip onu şey yapacağım. Feed me please. <laughs> Ölünce adımı videodayım diye değiştireceğim. German. German yazmış ve Rus bayrağı taşıyor. Manyak. Aa, Harbiye. Federico. Birazdan büyüyünce görürsünüz. Böyle Nebulous. Evet arkadaşlar, yeni intromu yaptım. Intromu hazırladım. Güzel bir intro oldu. Oo, fake'lere boğmuşum. Boğmuşum nedir? Boğmuşum. Uf. Ana.
Şu veletten kaçıyoruz. Fakirlik işte. Biz böyle noktaları yiye yiye büyüyoruz ya. Fakirlik. Bizim zamanımızda kıtlık vardı oğlum. Ha, havanız kime havanız? Havanız kime lan? Havanız kime? Soruyorum işte. Ana, mahallede bağırışıyorlar yine. Yine kavga var. Ne oluyor lan? 666 kim? Oha, German geldi. Beni yiyecek. Ve Sübhaneke. Ya abi bu ne kadar zor bir şeydir ya. Oynamıyorum lan teamli mimli. Yok teamim. Herkes tek oynayacağız yani. Heh. Şöyle güzel başlayalım yani, değil mi? Bundan sonra Efe ile de şey çekebiliriz. Nebulous. Skype'tan bağlanarak Skype üzerinden. Hemen büyüyelim. Eve internet geldi bu arada arkadaşlar. Bu arada 25 abonem olmuş. O konuda da gerçekten mutlu oldum. Bu likiyi benim yemem lazım yalnız. Heh. Geldi bana kendisi yem oldu. Aptal işte. Ya aptallık diz boyu. Ha, şu crash crash. Adam sanıyor kendini. Hiç ortalıkta da çok kişi yok yani bu büyükler. İdos, yani İdestörü de çok büyümemiş. Yakın rakipleri var yani. Enfager 30, o ne biçim bir isimse artık. Lara TR. Lan oha ya, adama bak. Aa, Lara Türkmüş. Lara Türkiye. Avatarımı değiştireceğim. En sevdiğim avatarı yapacağım. Aha. Türk bayrağı da en sevdiğim. Şimdilik Creeper yapacağım. Hemen yiyelim. Bakalım kaç dakika olmuş. Wow. Budur.
Hemen şöyle. Leonel. Uuu ye ye ye. Kekaman. Yatsın yanıma. Sarılmasın. Yes. Ha, tag life. Büyüyelim. Ana. Aa, abi bu adam az önce şeydi. Abi ne biçim prolar giriyor oyuna ya. Adam pro ya. Za. Etrafa taşıdılar. Şu crush'ı ye. Abi yersin. Ha, gidiyordum bir de. Gel lan gel Vegeta gel. Gel hadi gel hadi hadi hadi. Hadi. Şş. O benim. O benim. O benim dedim. Defol git buradan Lionel. Benim seninle uğraşacak halim yok. Böyle. Yürüyelim hemen. Fakirlik işte. Lucky. Ona listedeyim. Adam mısınız yani? Adam mısınız? Adam mısınız? Ya burada ne yazıyor? G'de ne yazıyor değil mi? <laughs> Lara. Aha Lara ne yapıyorsun Lara? İzliyorsa bu videoyu. Türk Lao yemeyeceğim yazık. Aha bunu yiyeceğim. Ha, kaç. Kaç. Hayır Kekeman. He. Abi yersem çok güzel bu ve abi birleşmeden yemem lazım ya. Abi yemem lazım. Ya dur. Ya Allah'ım. Manyak. Ruh hastası çocuk. Kapak olsun. Bunu da ye. Za X D. Hı.
Lan var. Oo! Uy, aralarından sıyrıldım. Şimdi bir büyüyormuş adam. Halamın. Ya abi ne kadar çirkin bir şey bu. Ayıp bu yaptığınız. Ya! Ay benimle dalga geçiyorlar. Büyüyorum büyüyorum. Za. Bir gün gelecek hepinizi yiyeceğim. Ağlayacağım. Oha Semih, helal olsun Semih kardeşim ya. Ben listedeydim bir aram, beni çıkardılar. O Agetta'dan ırcımı alacağım oğlum. 9 dakika olmuş. Ne? Ha, ne oldu? He, ırcımı aldım. Bana laf sokuyordu geçen gün. Büyü, büyü. Abi üstüne gidiyorum, ben gidiyorum ya. Adımı değiştireceğim. Adımı ne yapayım? Adımı şey yapacağım. Yemeyin. Türk'üm. Heh, havan kime? Havan kime? Ha, bakın liste değerim çıkmış. Yemeyin. Vay, yani oyuna başlar başlamaz. Bu at bana uğurlu geldi. Hemen. Heh. Minion. Yemem lazım. Allah'ım. Oh be, yemiyormuşum tüh. Oo, abi ona yaklaşma ya. O tehlikeli. Industry. Noob, noob abimiz. Mal noob. Ne yapıyorsunuz lan? Sapık mısınız? Uuu, ucunda kaldı, yemin ediyorum, yemin ediyorum ucunda kaldı. Dıt. Crash ne oldu Crash? Sugar Crash. Fake'lere boğdum.
O kadar korkak mısın lan Noob? Noob'a bak. Uuu yemeyin. Oha adam. Uuu Marvinsko. Gel bakalım buraya bebişim. Hadi gel. Sakin ol adamım. Sadece seni yiyeceğim. Çok kötü. Türk Killer. Türk Killer. Kimmiş la o? Allah. Beyler mevzu var. Beyler kenardan. Hadi hadi. Ya. Za işte budur ya. Zalık budur. Ya abi yemeli artık ya. Ya abi. Mal gibi ya. <laughs> Malım ben ya. Yemin ediyorum malım. İşte mal Deniz. Ne birleşmesi oğlum, geberdim zaten. Fakirlik. Bakalım kaç dakika olmuş. 13 dakika olmuş. Arkadaşlar ben bu videoyu burada bitirelim diyorum. Bence de bitirelim artık. Evet arkadaşlar. Durun durun. Şu Noob'a yamulacağım. Şuna yamulacağım ha. Evet arkadaşlar. İzlediğiniz için teşekkürler. Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere. Bay bay.